Bu çekimi yaptığımız gün şey dedim, 80 City'de böyle Mr. Big denen bir karakter var. Bazı arkadaşlarım, kız arkadaşlarım beni Mr. Big'e benzetirler. Dedim ki, ulan Mr. Big'den Don Draper namzetliğine doğru bir yol aldık. Twitter hesabım orada, Facebook hesabım orada ve LinkedIn hesabım orada. <clears throat> Gördüğünüz gibi Converse'im yok, dövmem yok, piercing'im yok. Ama beynimin her kıvrımında dövme taşımaya, her lobunda piercing sahibi olmaya gayret ediyorum. Ve <clears throat> bu işlerde farklı olmanın işte kot, pantolon, tişört, gömlek ya da başka bir şeyle değil, tamamen bununla farklı olmaktan geçtiğini düşünüyorum. Aynı zamanda Think Different, orada gördüğünüz elmanın sahibi olduğu markanın sloganı, Apple'ın sloganı. Apple aslında benim anlatmak istediğim her şeyin çok özeti bir şirket. Vakti zamanında ki hani bundan 15-20 sene önceye tekabül ediyor. Microsoft'un karşısında sürekli güç kaybetmekle, günün sonunda yenilecek olmakla itham edilen, çünkü ezberin dışında bambaşka bir oyun oynayan bir şeydi, şirketti. Ve şu an 2012 yılında dünyanın en fazla nakit akışına sahip olan şirketi ve birçok dünya devletinden daha zengin. <clears throat> Ama ben nacizane hani kendi dilimizde bir takım o işte farklı düşünen şeyler yapmak istiyorum, katkılar sağlamak istiyorum. Çünkü farklı düşünmekten önce bir takım aşamalar olduğunu düşünüyorum. O işte farklı bakmaktan, farklı algılamaktan, daha sonra farklı düşünmeye ve daha sonra farklı yapmaya doğru evrildiğini düşünüyorum. Aslında bugün katılımcıların Twitter şeyleri, performansları bu kadar şey olmasaydı, düşük olmasaydı, ben sahneye çıktıktan sonra buraya oturup 10 dakika sadece salonu Twitter üzerinden şey yapmak istiyordum, iletişim kurmak istiyordum. Çünkü en temel argümanlarımdan bir tanesi 2012 yılında insanların artık örgütlenmediği ama birbirleriyle bağlantı kurduğu üzerine. Dolayısıyla işte değerli katılımcılarının zayıf Twitter performansı yüzünden hani yolda bunu şey yaptım, değiştirdim ve başka bir Yöne doğru kaydırdım. Toprağı bol olsun diyoruz. Bu adam gerçekten önemli bir adam. Bu farklı düşünme ve farklı yapma konusunda dünyaya çok şey öğretti. Ve bu farklı yapmanın da günün sonunda insanlara, şirkete, insanlara ve insanlığa büyük bir fayda sağladığını da gösterdi. Mesela kendisini en son şey yaptığı, andığı, mesela minik bir ayrıntı vardır. Bizim toplumumuzda bir gayrimüslime Müslüme Allah rahmet eylesin denmez. Toprağı bol olsun denir. Eğer o bir Müslimse, <clears throat> yani Müslüman kökenli bir vatandaşımızsa ona Allah rahmet eylesin denir. Bu adam ben o kadar benimsedim ki geçen gün benim 5 yaşında bir oğlum var. Ne yazık ki tipik reklamcılık, yani hep böyle farklı olmaya çalışıyorum ama tipik reklamcılık hikayelerinden bir tanesi işte evlenirsin, sonra bir çocuk yaparsın, sonra boşanırsın, sonra single dad olursun. İstanbul'daki erkek reklamcıların herhalde böyle %50'si falan böyle ne yazık ki. Hani o farkındalığı orada yakalayamadık. Mesela ben akşam dışarıda eğlenirken oğlumla FaceTime'da şey yapabiliyorum. Konuşabiliyorum. Şimdi hani bulunduğum mekanın Wi-Fi bağlantısını kullanıyorum. İşte eski eşim de evdeki Wi-Fi bağlantısını kullanıyor. İşte oğlum iPhone'u ağzını tutup böyle öpüyor, babacığım diyor. Böyle bunu yaşadığım zaman şey dedim yani. Ulan Steve Jobs, Allah sana rahmet eylesin. Yani hani şey kafi gelmedi işte. O toprağın bol olsun kafi gelmedi. Bu önemli bir adam. Şimdi hani farklı olmak meselesine sürekli altını çizerken hani bunu hem usulen hem esasen yapmak gerekiyor. Yani bir şeyin hem içeriği hem de usulü farklı olmalı. Dolayısıyla ben burada şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Yani benim 40 dakikalık bir konuşma hakkım var. Yani eğer işte sıradan bir işte o farklılığı yapmaya ve farklılığı size anlatmaya çalışan bir konuşmacı olmasaydım kendime 40 çarpı 1'lik bir şey yapacaktım. Session yapacaktım. Ama ben dedim ki 40 dakikalık bir konuşma aynı zamanda 10 dakikalık 4 konuşmadır ki bir tanesini yedim çok büyük ihtimalle. Çeyrek geçe başlamıştım. Şu an 24.46. Bu birinci bölümde size anlatmak istediğim şey değişim. Mesela biraz önce şurada otururken örgütlenen insandan birbiriyle connect olan, bağlanan insana geçişten bahsetmiştim. Aslında kastettiğim bu. Yani mesela bugün işte biz buradaki bir grup arkadaşımızla yepyeni böyle bir işte sosyalist, komünist, işçi sınıfına dayanan şey kursak, bir örgüt kursak, çok büyük ihtimalle o işçileri birleşmeye değil, birbirleriyle connect olmaya çağıracağız.
Çünkü birleşmeye çağırdığım zaman bu bir anlam ifade etmeyecek. Çünkü artık örgütlenmiyoruz. İşte hani örgütlenmek çok tipik bir 19. yüzyıl ve 20. yüzyıl tavrı. 21. yüzyılda artık birbirimize sadece dokunmak istiyoruz, connect olmak istiyoruz. Bunu mümkün olduğu kadar fazla insanla yapmak istiyoruz. Çünkü artık kimliklerimiz eski dönem kimliğine göre daha şey, ben onu şeye benzetiyorum, soğan halkalarına benzetiyorum. Mesela çok kullandığım bir örnek vardır. Benim yaşım çok müsait değil ama 80 darbesi olduğunda ben 3 yaşındaydım. Aranızda Kenan Evren'in futbolcusu falan kimse yoktur umarım. Kızarım çünkü öyle şeylere. Çok bilmiyorum ama <clears throat> işte ben siyaset bilimi şeyinden geliyorum, tedrisat yolundan geliyorum. İşte Amerika'da siyaset bilimi master yaptım. Kürt meselesi hakkında Türkiye'de kamu yönetimi okumuştum. Dolayısıyla yani bu meseleleri de hep böyle sosyolojik ve siyasi şeyiyle arka plana bakmaya çalışıyorum. İşte mesela şöyle bir örnek vereceğim size. 1980 11 Eylül'de ihtilal olmadan bir gün önce bir şeyden bahsedelim, bir Ahmet'ten bahsedelim. Biraz önce Komünist Parti konuştuk. Şimdi de şeye geçelim, yakanın öbür tarafına geçelim. Bir ülkücü bir Ahmet'imiz olsun. 11 Eylül 1980'de. Bu ülkücü Ahmet'in evde nasıl bir adam olacağı, iş yerinde nasıl bir adam olacağı, çevre meselesine nasıl bakacağı, kadın meselesine nasıl bakacağı, dil meselesine nasıl bakacağı, bunların hepsi bu Ahmet'in kendisine mensubiyet bağı kurduğu ideolojisi tarafından belirlenmişlerdir. Ben 1995 yılında üniversiteye girdim. 99 yılında bir arkadaşım ki şu an kendisi Hürriyet gazetesinin pazar ekinde, hemen hemen herkes bilir ama ben gene isim vermeyeyim, iyi bir gazeteci. Bu çocuk Kadıköy Anadolu Lisesi'nde okuyor 90'lı yıllarda. İşte o dönem böyle terörün işte çok şey olduğu dönemler, aktif olduğu dönemler diyeyim. <clears throat> İşte meşhur o Lice'deki kaymakamın evinin basıldığı, Lice kaymakamın karısının canlı yayına bağlanıp işte dün süt verdiğimiz evden bugün bize Kalaşnikov'la ateş ediyorlar dediği dönem. Bu çocuk böyle Kadıköy Anadolu Lisesi'nde okuyan, hariciye kökenli bir ailenin çocuğu. Dolayısıyla 17-18 yaşında pasaportu var. Bu çocuk bu olay tabii bu dönem aynı zamanda işte bizim doğu tarafımızda Azerbaycan'da Karabağ meselesinin de olduğu dönem. Bu çocuk İstanbul'dan harçlığını biriktirerek otobüse biniyor, Iğdır'a gidip sınırı geçip Azerbaycan-Ermenistan savaşında şey yapmak, savaşmak için gidiyor. Hiçbir şekilde profile uygun bir şey değil. Bu çocuk aynı zamanda gay, aynı zamanda Greenpeace üyesi.
Yani hani 11 Eylül 1980 günü birine anlattığınız zaman ya kardeşim senin de kafan bulandı, nereden bahsediyorsun, neyden kimden bahsediyorsun diyeceğin bir şey işte Soğuk Savaş'ın bitmesinden sonra 90'larda 2000'lerde artık şey oldu. Mümkün hale geldi. Çünkü insanların kimlikleri artık şey, bu hepimiz için geçerli. İşte benim İstanbul'da hani geyliği çok bastırmak için söylemiyorum ama hani bir şey sembolize, yani daha böyle uç örnekler vererek bir şey anlatmak için söylüyorum. İşte hani tasavvufla ilgilenip işte gay olup çevre haklarıyla ilgilenip işte siyasi olarak da sosyalist bir partiye şey yapan bir arkadaşım var, fotoğraf prodüktörü. Yani bunlar eski dünyada çok mümkün olmayan insan tipleriydi. Ve dolayısıyla diyorum yani mümkün olduğu kadar fazla insanla örgütlenmek değil, connect olmak istiyoruz derken aynı zamanda her kimliğimizdeki layer'la o layer'daki yani o soğan halkasındaki benzer diğer insanlarla irtibat kurmak istiyoruz. Bu yüzden de hani bunu imkanlı kılan bütün sosyal networkleri acayip derecede tüketir hale geldik. İşte biraz önce verdiğim örnek buydu işte anlattım oğlumla olan şeyi. Şimdi ben ikinci 10 dakikalık tarafıma geçmek istiyorum. Salondan 10 kişinin buraya gelmesini istiyorum. Gelmezseniz de devam etmeyeceğim. Buyurun gelin.
10 kişi
Yalnız 10 kişiyi geçmem. Onu baştan söyleyeyim. İlk gelen şey yapar. 1,
Çabuk çabuk.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 kişilik açığımız var. 9 geliyor. 10 da geliyor.
Gideyim ben ya.
Koşarsan yetişirim. Tamam. Ama o kadar yani mesela görevli olduğu için ayıp olmasın diye gelenler varsa sen hiç görevli değilsin galiba. Sen gel hadi bir üzülme ya, ben de görevli değilim. Tamam, şimdi 10 kişiyiz değil mi? 2, 4, 6, 8, 10. Evet. Şimdi anlatmak istediğim değişim, oturma canım sen de ya ben oturmuyorum, sana ne oluyor? Şimdi anlatmak istediğim değişimin işte sosyolojik boyutundan kendimce biraz bahsettim. Şimdi teknik kısmından bahsedeceğim. Şimdi alışık olunan iletişim biçiminin teknolojik altyapısı şuydu. Yani bir radyo transmitter'ının olduğu, vericisinin olduğu ve muhtelif alıcıların olduğu sistem. Bu sosyal bilimlere de böyle şey yapmıştı, geçmişti. İşte bizden önceki kuşakta seminer grupları vardı. Yani insanlar böyle bir tane seminerci abi olurdu. O insanlara seminer verirdi. Yani bir tane verici olurdu. Bu bir ekonomik doktrin olabilir, siyasi doktrin olabilir, dini doktrin olabilir. Ama mesaj iletici ve diğer insanların o mesajı içselleştirmesini bekleyen bir verici vardı.
Dolayısıyla sistem böyle bir şey. Ama bugün o sistem yerini başka bir şeye bıraktı. 10 kişimizi buraya getirdik. Bugün bu sistem buradaki 10 kişinin aynı zamanda hem verici hem alıcı olduğu bir şeye evrildi. Yani aslına bakarsanız Facebook dediğiniz şey, orada kullanıcıları şeyden çekerseniz, altından çekerseniz başka farklı bir şey değil. Yani oradaki içeriği hem biz oluşturuyoruz hem biz tüketiyoruz. Şimdi sizden istediğim şey şu. Tamam, bunları kendi aranızda dağıtır mısınız? Sana bir kalem, sana bir kalem. Sana 10. Eksik parça sende değil mi? Bir de şimdi herkese gösterelim ne yaptığımızı. Bu bir 9 nokta şeyi, bulmacası. Şimdi sizden istediğim şey, buna alışık olan var mı, daha önce yapmış olan var mı bilmiyorum ama sizden istediğim şey elinizdeki kalemle birbirinin üzerinde çizgi şey yapmadan, geçmeden 9 tane noktaya temas etmeniz ve bir dakikanız var.
Son 20.
Zınk zınk, zınk zınk, zınk zınk, zınk zınk. Tamam koy koy, herkes koy. Sen bir önce oturmak isteyen çocuk değil mi? <clears throat> Yalnız onun yanlış olduğunu herkesin içinde rencide ederek şey yapmayayım seni. Çizgi devam eden bir çizgi. Evet. Dolayısıyla bu burada böyle böyle gelmez. Evet. Yani doğru olması lazım. Çizginin doğru olması lazım. Sen eğer şuradan şöyle gelirsen çizgi böyle olur. Şöyle olur. Birbiriyle bağlantı olacak çizgi. Böyle olsa zaten bir şey yapacak.
Son 10 saniye.
Zın zın, zın zın, zın zın, zın zın. Ha?
Süremiz bitti arkadaşlar.
Tamam, tamam. Şimdi bunları toplayayım ben. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ver abi. Kalem bırak, kalem bırak. Tamam. Cep telefonuna kopya çekmeye çalışan var mı? Tamam, güzel gidiyor. Alayım, onu da alayım. Onu da alayım, onu da alayım. Aa, arkadaşım ama arkadaşın hakkını yiyorsun.
Şimdi buna benzer bir şey yapan var mı aramızda? <laughs> Sen varsın aslında, farkında mısın? Al. Ve sen varsın. Neden siz ikiniz varsınız? Çünkü buradaki 8 kağıdın 8'inde de denekler bu 8 şeyin noktanın içinde kalmaya gayret etmişler. Hani biraz önce Fatih, dur bir Fatih tarzı yapayım. Biraz önce Fatih, Fatih burada mısın? Oo gitmiş. Biraz önce Fatih'in bahsettiği hani yukarı elini kaldır, kimse ayağa kalkmıyorum. Aslında yandan yemiş. Biraz daha farklısı. Ama bu iki arkadaş bir şekilde, bir tanesi şöyle ve bir tanesi böyle, o 9 tane noktanın arasında kalmadan bu çizgileri birbiriyle örtüştürmeye çalışmışlar. Sahne benim, teşekkür ederim. Kalemleri görevli arkadaş, onu ben şey yapmayayım. Bu saatten sonra onu da yapmayayım artık. Bak. Böylece muvaffak olacak. 35 iyi gidiyorum. İkinci şeyimi de bitirdim. İkinci 10 dakikamı bitirdim. Separatör rengimi bu sefer yeşil yapmışım. Ve üçüncü 10'a geçtim. Üçüncü onda bu tamamen benim yaratıcılığı, anlayış tarzımla alakalı bir şey. Dolayısıyla bir mutlak şeyden bahsetmiyorum. Reklamcılıkla yaratıcılık böyledir demiyorum. Böyle bir iddiam yok. Sadece benim anlayışımla alakalı bir şey bu. Ben matematik ile yaratıcılığın arasında çok kuvvetli, hatta artistik kelime kullanıyorum, ontolojik bir bağ olduğunu düşünüyorum. Yani varlığıyla alakalı bir bağ olduğunu düşünüyorum. Matematiğin olmadığı bir yerde yaratıcılığın mümkün olmadığını, matematiğin de yaratıcılıktan beslendiğini düşünüyorum. İşte hani orada tanrısal zekayı kullanmamın sebebi neydi? Hani bir şekilde işte o inanma skalasının neresinde duruyorsunuz bilmiyorum ama neresinde durursanız durun, doğa garip bir matematiksel şey üzerine, düzen üzerine şey yapıyor, hareket ediyor. Ve o düzen dediğimiz şey aslında matematiksel bir şey, düzen. Hani hep farklı bir şeyler yapıyoruz falan dedik ya, hani farklı bir şey yapalım diye. Dolayısıyla bu, yani tam burada mesela şu yapılır. İşte salonda interaksiyon sağlayalım ayağına, işte bir basit bir brief verilip hadi beraber çalışalım. İşte yaratıcı nasıl olurmuş, o lanet olası dışarıdakilere gösterelim tarzında bir şey yapılır. Ama ben burada bir şey yapmak, yani construct etmekten ziyade deconstruct etmekten yola çıkacağım. Yani işte Uydurukça demek ne kadar doğru bilmiyorum onu ama sanırım yapı bozum diye şey yapmışlardı bunu, Türkçemize kazandırmışlardı. Yapı bozumla yoluma devam etmek istiyorum. Yaratıcılık ve matematik arasındaki ilişkiyi çok iyi anlattığını düşündüğüm Türkiye'nin dünyaca ünlü yaratıcı bir yeteneği var, Karpat Polat. Karpat dünyadaki hemen hemen bütün yaratıcılık ödüllerini aldı. 3 sene Brezilya'da kreatif direktörlük yaptı. Şimdi Türkiye'deki büyük network ajanslardan bir tanesinin kreatif direktörü. Onun 3 serilik bir şeyi var, ilanı var. Bu birincisi. Buradaki bardak bir bira bardağı. Nobody can resist diyor. Yani kimse direnemez gibi bir şey. Kimse hayır diyemez gibi. Bu bardak ne bardağı? Şat değildir canım. Şat mı? Kanyak bardağı falan mı acaba? Bilemiyorum. Şat bardağı diyelim peki. Bu viski bardağı. Şimdi 3. Şimdi matematiğe geleceğim. Yani bu benim kıçımdan uydurduğum bir şey. Matematik şeyi. Ve işe yaradığını düşünüyorum. Ben kendi yaratıcılığın şöyle bir şey özeti olduğunu düşünüyorum. O da şudur ki X ve Y arasında daha önce kurulmamış bir korelasyon, bir bağ, bir link kurmak o işi yaratıcı, sizi de yaratıcı yapar diyor. Bunda bir formülasyon olduğunu düşünüyorum. Mesela biraz önce size gösterdiğim işte, <clears throat> bir şarap markası farklı ve yaratıcı bir şekilde kendi reklamını yapmak istemiş. Oradaki ekip çalışırken genelde şöyle, işte hani ben de vakti zamanında yaptım, hala da yapmaya devam ediyorum gerçi. Şöyle bir usul şey yapılır, izlenir ama bu benim formüle ettiğim gibi olmaz genellikle. Hani onu siz şeyle yaparsınız, hani alt beyninizle yaparsınız. İşte metroda otururken aklınızda şu aşağıda yaptığım listeyi yaparsınız. Mesela şarap dediğimizde aklımıza şu listeden başka bir şey geliyor mu? Yoksa ben gayet şey yapmış mıyım, iyi bir liste düzenlemiş miyim? Herhalde budur. Yani çok da hani bir biftek biftek yazmaya gerek yok. Kabaca böyle bir şey. Şimdi yapılan usul aslında şarap denildiği zaman işte o şeye, o yaratıcı işe bakacak insanların aklına gelecek ve şarabı refere edecek bir takım diğer şeyleri, doneleri alıyorsunuz ve farklılaştırıyorsunuz. Yani onunla farklı bir şey kuruyorsunuz, farklı bir bağ kuruyorsunuz. Şimdi burada hangisi seçilmiş? Burada kadeh seçilmiş. Aslında şarap dendiği zaman bizim aklımıza şey geliyor.
Kadeh geliyor. Yani gelen şeylerden bir tanesi o. Kadeh aynı zamanda bir bardak demek. Yani bir bardak çeşitlerinden bir tanesi. Dolayısıyla ben bardağı işte bira bardağıyla, rakı bardağıyla, konyak bardağıyla, işte şat bardağıyla değiştirdiğim zaman işte orada bir yaratıcılık sergilemiş oluyorum. Ya da mesela gene ben Karpat'ın çok sevdiğim aynı mantıkla işlerinden bir tanesi şeydir. Yine ödüllü bir iştir. İstanbul Boğazı'ndan geçen işte petrol tankerlerine dikkat çekmek istediği bir ilanda işte şey yapılmış. Hani o kabaca bir İstanbul Boğazı şeyi vardır ya işte hani Avrupa yakası, Anadolu yakası gelir, şurada Haliç vardır falan böyle. Onlar kibrit çöplerinden oluşturulmuş. Ve aradan bir kibrit şeyi geçiyor. Kibrit kutusu geçiyor. Dolayısıyla aslında şey hani tanker yanıcı madde ve tehlike, yanıcı madde dediği zaman aklıma gelen şeylerden bir tanesi kibrit. Dolayısıyla ben oradaki yer şeyi, yüzeyini, toprağı ya da işte haritadaki bölgeyi kibritin kendisiyle şey yaptırdığım zaman, yer değiştirdiğim zaman, yani buradaki kadehi hayırdır? Yok son 5 dakika değil, ben saatime bakarım. Dolayısıyla oradaki şey, oradaki değişme orada da işte kibrit çöpü ve harita üzerine yapılmış. Dolayısıyla aslında kabaca X ve Y arasında sizin alışık olduğunuz bir bağ var. Yani şarap ve bardak arasında sizin alışık olduğunuz bir şey var. Bir çizgi var. İşte o da şarabın kadehle içilmesi. Ama siz onu farklı bir şekilde bağlayıp, yani şarabı bira bardağıyla içtiğiniz zaman o yaratıcılık oluyor. İşte kendi formülasyonum olduğu için hani istediğim kadar onu şey yapma, sallama hakkı bende. Ben de işte şöyle diyorum, işte bu X ve Y arasındaki en kısa bağlantının dışındaki bütün bağlantılar ne kadar uzarsa o kadar iyi bir iştir. Mesela bu Land Rover'ın bir işi. Mesela bunu gördüğünüz zaman ne hissediyorsunuz, ne görüyorsunuz? Ve buradaki fikir ne? Ha? Yok bacı, ne yaptın? Jeep bizim işimiz. Devam etmeyeceğim ya. Bu salonda biri bunun fikrini söyleyecek yani. Ha? Yok. Aa. Hacı ne yaptınız ya? Biz kendi aramızda buna inceci ilan diyoruz. Şimdi bu inceci. Yani inceci olduğu için yani tam bu yaşadığımız şeyi yaşıyoruz şu an. Şu an burada anlatılmak istenen şey Aslında o bahsettiğim işte yolun uzatılmasıyla alakalı bir şey. İnsanlar bir şeyi, puzzle'ı çözdüklerini düşündüğü zaman mutlu oluyorlar. Bu çok insani bir duygu. Yani. Ve hemen bir sonraki adımı şey yapmak istiyorsun, çözmeyi istiyorsun. Ve bu kontrolü kaybettiğin anda da işte o reklam, o kapitalist, işte o mesajlar, o kötü dünyadaki bütün mesajları hiçbir şey olmadan, kontrol olmadan alıyorsun. Çünkü o an başka bir şeyin peşindesin. Yani refleksini, koruma kalkanlarının aşağı inmiş durumda. Ve ben sana istediğim bütün mesajları verebiliyorum. Şimdi burada aslında anlatmak istenen şey şu. Bu orman yol iz olmayan bir ormana benziyor. Ve Land Rover o kadar iyi bir arazi aracı ki hiçbir şekilde yolun izin olmadığı bir yere girmiş ve o sırada onun sesinden kuş ses şeyleri sürüsü şey yaparak, korkarak havalanmış. Burada aslında Land Rover'ın size söylediği şey o. Yani ben en kötü arazi koşullarında bile şey yapabileceğim, kullanabileceğim bir şey, aracı. Burada ne yapmış? Hani biraz önce anlattığımız şeyde şöyle bir kavis çizerek X ve Y arasında farklı bir bağlantı kuralım demiştik ya. Burada bir stop yapılarak şey yapmış. Sen şimdi buna baktığın zaman diyorsun ki kuşlar uçmuş. Kuşlar neden uçarlar? Ses çıktığında işte silah sesi, şu, hani silah patladığı zaman kuş uçması çok jenerik bir görüntüdür ya. Ya da başka bir ses çıktığında kuş uçar. Bu bir araba reklamı olduğuna göre demek ki Land Rover o sesi çıkartmış. Orada yol izi olmayan böyle korkunç derecede böyle bir jungle ortamında Land Rover olduğuna göre bu araba bütün arazi koşullarında şey yapabilecek, beni yarı yolda bırakmayacak bir şey. 4 mavi yapmışım Twitter'dan hallice. Son şeyimde 10 dakikamda ki artık o 10 dakika olmayacak, program sarktı. Twitter'daki 26 smit 12, smit Summit ve smit Summit, işte biri account ve biri hashtag. Onun üzerinden soru almak üzerine tasarlamıştım ama Twitter performansımız çok yavaş olduğu için sanırım şey yapacağım, hani sözlü olarak herhangi bir sorunuz varsa onu alacağım, yoksa müsaadenizi isteyeceğim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ve hediyesini sunmak üzere İletişim Bilimleri Fakültesinden Doçent Doktor Rüçhan Gökdağ hocamı buraya davet ediyorum.
Selçuk, yakın mı alıyorsun?
Teşekkür ederim. Öpabilir miyim sizi? Ben de çok memnun oldum. Teşekkürler. Şöyle yapmamız gerekiyor galiba.
Teşekkür ederim.